Alo.
Sibel ben Emir.
Emir konuşamam şu anda. Yiğit evde.
Tamam, sen dinle. Arabadan ses alamıyoruz. Onu bir an önce halletmen lazım. Tamam.
Tamam Emir, ajan değilim ben. Her şeyi bir anda yapamıyorum yani. Bekle biraz. E, tamam. Tamam canım, halledeceğim ben senin için onu bugün. Oldu, hadi görüşürüz.
Nereye?
Derya benden bir şey istedi de buluşacağız sonra.
Hı. <laughs> Sibel hiçbir yere gidemezsin. Bak benden habersiz bu evden çıkamazsın. Anladın mı?
Niyeymiş o?
Çünkü ben öyle diyorum. Selim, hallettiniz mi işi? Hı. Güzel. Tamam, kuyumcuda konuşuruz. Aynen şu akaryakıt işini konuşacağız. Tamam.
Savcım, Yiğit evden ayrıldı. Kuyumcuya gidecek. Akaryakıt işinin detaylarını konuşmak üzere Selim ve Ender'le buluşacaklar.
Kuyumcuyu dinleyebiliyor muyuz?
Henüz değil.
Sen ne yap et, kuyumcuya bir tane dinleme cihazı yerleştir. Planlarını öğrenmemiz lazım. Tamam mı?
Merak etmeyin. Yakında attıkları her adımdan haberimiz olacak.
Ne haber?
Hoş geldin.
Ay bugün bir vukuat yok değil mi? Sakiniz yani, ha?
Yiğit ben boşanıyorum, sen de boşan gel evlenelim dedi.
Bir berber bir berbere gel birader beraber bir boşanma dükkanı açalım demiş.
Aynen öyle oldu.
Bu durumu normal mi karşılıyorsun Kübra?
Emir de bir boşanma kağıdı almış. Bunu imzala boşanalım diyor.
İmzaladın mı?
Hayır.
Ben artık kendime güvenebileceğim, huzurla yaşayacağım bir can yoldaşı istiyorum. Hayatımı Yiğit'in öyle anlık heveslerine göre kuramam.
Sibel'e boşanalım demiş. Oo.
Sus. Neriman abla içeride duyacak.
Bu erkeklerin aklı da böyle bardağı taşıran son damlada geliyor.
Yok yok. Aklı sonradan gelen benim.
Sen benim arkadaşımsın diye son damla diye olayı küçülttüm zaten. Yoksa çarşambayı sel aldı. Oho. Bana bak. Karar verdiysen Emir'i üzme artık. Yazık çocuğa da. Bir Emir diyorsun, bir Yiğit diyorsun.
Allah Allah.
Senin bitsin artık bu cilalı gel git devrin.
Derya seni duyan da ben böyle paylaşılamayan kadınım sanacak ha.
E Kübracığım yani <laughs> sen de yere bakan yürek yakansın. Kusura bakma ama az değilsin.
Sus sus diyorum ya. Duyacak kadın.
Hoş geldiniz.
Bakarım ben. Hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.